Kırlara geldik gezmeye. Gördüğünüz gibi birçok endemik bitki var. Çiçek açmış. Harika. Kuş seslerinin arasında tam bir dinlenme yeri. Meşeler de filizleniyor gördüğünüz gibi. Oh. Meşe ormanındayız. 20 gün önce gelmiştik buraya. O zaman değişik bir bitki örtüsü vardı. Değişik çiçekler vardı. Şimdi yeniden başka çiçekler açmış. Rabbimin izni ve inayetiyle. Şunlara bakın ya. Başka yerde göremeyeceğiniz güzellikler efendim. Endemik diyoruz ya zaten, o yüzden buraya has çiçekler bunlar. Harika mor çiçekler. Değişik çiçekler. Küre gibi.
Evet, bir sümbül çeşidi bulduk. Pembe renkte, gördüğünüz gibi ne güzel. Beyazlar da var bunların. Aa, ne güzel. En güzeli de burada. Bu da yine değişik bir çiçek. Bu da papatya'ya benzer bir çiçek. Papatya değil ama gördüğünüz gibi. Bu da az önceki pembe olanın beyazı. Sümbül dediğimiz. Bunun ismi değişik de olabilir. Biz sümbül diyoruz. Harika ya. Şu renge bak. Kuş seslerinin arasında. Harika. Kuşu göremiyoruz ama sesi çok güzel.
Oo, daha büyüğünü bulduk. Pembe sümbülümüzün. Allah Allah. Şunun güzelliğine bakın ya. Harika. Burada hepsi bir arada olmuş. Pembe sümbüller. Bir kertenkele gördük. O da bizden korktu, ne yapsın? Oraya saklanmaya çalışıyor. Doğada her şey var gördüğünüz gibi. Bu da mor olanı. Gördüğünüz gibi aynı sümbülün mor rengi.
Buraya has bir papatya bu da. Değişik. Bu güzelliklerden hepinize iyi günler efendim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bu korona günlerinde lütfen maske, mesafe ve temizlik kurallarına uyalım. Sağlığımızı koruyalım. 19 Mayıs 2021 Eskişehir.